Günaydın arkadaşlar. Saat sabah beş. Ben çıktım Metin abinin oradan. Şey Metin abinin oradan diyorum. Evden. Metin abinin oraya doğru gidiyorum. Oradan hep beraber işe gideceğiz kahve satmaya. Sabah hava serin oluyor. Ben de ceketimi dün unutmuşum başka bir yerde. Dondum. Kafe, kafe, leçi, kafe, kafezinho, kafe.
Selamlar.
Kafe, kafe, leçi, kafe. Kafezinho, kafe. Kafe, kafe, leçi, kafe.
Kahvecimiz Hamza Usta. Ne düşünüyor acaba bu hususta?
Ailenizin kahvecisi geldi.
Evet.
Kafe, kafezinho, kafe. Evet Mustafa abi, nasıl gidiyor gününüz?
Çok güzel. Bundan daha güzel de olacak hesabı.
İşler ayna, çal çal oyna diyorsun yani.
He. Evet.
Kafe, kafezinho, kafe. Dayı hava, yavaş yavaş dayı yavaş, insanın kafası döndü yavaş. Bir yerde bir biraz git.
He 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 durduk. Şey nerede bunun ıstıkası?
Neyi?
Istıka.
Istıka neyi dayı?
Tutacağı telefonu.
Dayı alt üstü bir dakika video çektin, hemen mi yoruldun ya?
Yok, yorulmak için değil, o titretme.
Evet arkadaşlar, kahveye devam. Şöyle tezgahımız omzumuzda. Mustafa dayımız yanımızda. Gördüğünüz gibi işe acayip bir şekilde atılıyoruz. Bir gün sattım, ikinci gün yanıma eleman tuttum. Bu kadar patronluk zekası var bende. Değil mi Mustafa abi?
Evet, hayırlısı diyelim.
Hayırlısı diyelim. Sabah saat daha yedi buçuk şu anda. Biz dolanıyoruz. Saat on ikiye kadar falan bu şekilde dolanacağız. İnşallah bir şeyler yapacağız. Değil.
He?
Bugünkünü değil. Bugünkünü yeni çekiyoruz da dayı, nasıl açacağız? Dünkü videoyu attım. Evet arkadaşlar, biz oturduk. Dayıyla biraz dinleniyoruz. Ortalama iki saattir sürekli yürüdük. Dayım burada. Nasıl gidiyor dayı işler?
İyidir.
İyidir. Ne yapıyorsun? Manitacılık mı yapıyorsun telefonda?
Sörf yapıyorum internette, sörf.
Sörf. Vay.
Ay, ay yorulduk vallahi ya. Ama bayağı bir dolaştık yani. Öyle. Saat dokuza geldi. Biraz daha dinlenelim. Saat on bir buçuğa kadar falan dolaşacağız. Ondan sonra Metin abinin çalıştığı yere gideceğiz. Onun arabayla yeniden geri dönüş. Ondan sonra da yine dövmeye yapıştır. Sabah Maya'nın şeyini unuttum. Spreyini sıkmayı saat dörtte. Neden unuttum? Çünkü saat sekizde sıkılması lazımdı bir daha. Gece on ikide sıktım, sekiz saatte bir. Bugünlük böyle olsun da. Ee, Eveline söyleyeceğim gidince Eveline. Sabahları o şey yapsın ya sekizde. O kaçta gidiyor işe? yedi buçukta falan gidiyordu. Markette çalışıyor. O gitmeden önce bir spreyle sıkıversin. Yoksa saati uyduramıyoruz yani. Şu gördüğünüz seyyar arabalardan çok fazla var bu cadde üzerinde. Bak bu da elbise satıyor. O da elbise satıyor. Şu köşedeki de elbise satıyor. Hep böyle seyyar arabalarda satıyorlar ama bunların hepsi izinli yani, dokümanlı.
dokuz bin lira abi. dokuz bin lira. dokuz yüz bin lira var. Şurada bir araba var abi. O bina çöktü abi, gördün mü? Bak iskelesi çöktü, beşi şu düşmüştü ya.
Ee, oradan mı düştü o beş kişi?
Evet abi, bir kişi ölmüş ya orasıydı o.
Oo. Arkadaşlar biz Metin abiyle motordayız. Bir Türk abimiz gelmiş, onları ziyaret edeceğiz. Buradan bir dolaşalım. Gördüğünüz gibi buraları Sao Paulo'nun elit kesimleri. Hep favela'dan çekiyoruz ya. Sao Paulo'da böyle yerler de var yani. Gördüğünüz gibi Metin abi gene rahat durmuyor. Aradan araya giriyor.
Biraz yüksek konuşman lazım abi, duyulmaz.
Tamamdır abi. Ben Metin abiyle motora bindiğim zaman çok korkuyorum.
Korkma abi ya, ben sana yapayım.
Abi direksiyonu bile bırakıyorsun. Bir şey göstereceğim diye direksiyonu bile bırakıyor.
Direksiyonu bırakıyorum ama seni bırakmıyorum.
<laughs> Abi sakin, sakin.
Yine abi.
Biz şimdi bir tane A V M'ye geldik. Şöyle bir yer. Metin abi içeride bir Türk arkadaşın, e, yeni gelen bir Türk arkadaşın telefon hattını açması için yardımcı oluyor. Burası da böyle bir yer. Çok sakin. Bizim A V M'ler gibi tıklım tıklım diye hiçbir şey yok yani. Biliyorsunuz bizde para yok ama A V M'leri de boş bırakmayı sevmeyiz. Bunlar neymiş? Korpo sabun. El sabunu. Lan el sabunu için bu kadar güzel bir dükkan açılır mı ya? Parfüm. Ha, parfümeri tirfi. Parfümeri cinsiymiş. Burada ne varmış? Burada da ayakkabılar. <clears throat> Bayan ayakkabıları. Şunlar yüz kırk dokuz nokta doksan yani yüz elli real. Şu terlikler iki yüz otuz real. Şu yüz otuz real. Şu üç yüz real. Bu ne lan? Cüzdanlar iki yüz real. Bu cüzdanlar da iki yüz real. Şu terlikler üç yüz real. üç yüz real kaç para yapıyor? bin sekiz yüz lira yapıyor işte şu terlikler. Cüzdanlar da bin iki yüz yapıyor ama muhtemelen deridir bunlar. Öyle gözüküyor. Biraz da buralara bakalım. Çokolaçi. Abi şu çikolata doksan real. Kartla veya Pix'le ödersen yüz on real. Anasını. Bu ne lan? Kartı otuz real fark koyuyor ya. yüz lira arasında altı yüz lira yani şu. Bunlar altmış real. Vay be. Karşıda manav var. Çok büyük bir manav. Burada, e, manava Hortifruti diyorlar. Hortifruti manav demek.
Bunları alıyorsun çocuklara. A V M'nin içinde istedikleri gibi dolaşıyorlar. Güzel değil mi ya? Locas Americanas diye bir yer var karşıda. Bu da beyaz eşya türü şeyler satıyor. Yani ben böyle satıyor ediyor diyorum ya. Dışarıdan onları görüyorum sadece, ondan öyle diyorum ha. Belki başka bir şey de satıyordur. Demeye kalmadı. Gördüğünüz gibi Oreo'nun bisküvilerini de satıyor. Çok büyük bir yermiş ya. Ama çok temiz A V M. Burası bizim Ikea tarzında bir yer. Koçtaş Ikea gibi. Burası sadece alt kat değil, iki kat komple. Burayı biliyorum. Mesela buradan ne gösterebiliriz? Şu koltuk takımı. Yok lan, takımı değil. Sadece şu tek koltuk bin yüz real. Yani altı bin lira şu tek koltuk. Karşıdakileri okuyamıyorum. Oo, ayağım bir şey ısırdı ya. Ulan A V M'nin içinde ne ısırabilir ya insanın ayağını? Durumumuz bu. Kaskımız elimde çünkü motorla geldik. Metin abi de çok deli kullanıyor motoru. Bir gün biz tepe taklak gideceğiz ama ne zaman? Heh, Metin abi de orada gidiyor. Kaçırmayın Metin abi. Ne yaptın Metin abi?
Gidelim abi.
Hallettik.
Hallettik abi.
İyi abi.
Ha, burası shopping işte abi. Ama fiyatlar manyak abi. Bizi buraya gelmen için aylık maaşın altı bin dolar olması lazım abi.
altı bin dolar. Biraz önce şurada terlikleri falan çekerken, çikolataları çekerken fark ettim fiyatları abi.
Ma aylık maaşın. Evet.
En ucuz çikolata bin liradan başlıyor Türk parasıyla.
Abi öyle abi.
<laughs>
Biz Türkiye'deyken Alman çikolatalarını beklerdik küçükken.
Tabii, evet.
Şimdi ise Türk çikolatalarını burada arıyoruz abi. Hep hayatım boyunca hep çikolata bekledik abi.
<laughs> Orada Alman, burada Türkleri mi bekliyor?
Hep çikolata bekledik. Orada Almanya'yı bekliyorduk. Burada Türkleri bekliyoruz burada. Ama yarın geliyor abi çikolatamız, merak etme.
Oo.
İki bavul hem de.
İki bavul çikolata geliyor.
Evet abicim. Ben de gidelim abi, geç kalmayalım. Zeytinyağımız geldi Arjantin'den.
Arjantin'den zeytinyağı geldi.
Evet abi, on kilo. Kilosu bir dolar abi.
Kilosu bir dolarda on kilo. on dolar.
O, on dolar.
Kaç para yapıyor on dolar?
elli riyal. üç T L.
elli lira. üç yüz lira. on kilosu üç yüz liraya mı geldi?
Evet abi.
Bedavaya gelmiş.
Ben Arjantin değil abi, bir dolar kilosu.
Vay be. Neyse biz gidelim işimize bakak.
Evet.
Evet arkadaşlar, yolda gidiyorduk, bir kazaya şahit olduk. Şöyle üç araba arka arkaya birbirine girmiş. Metin abi de önde video çekiyor. Yalnız ortadaki fena geçirmiş. Gerçi bu da fena geçirmiş de. Ortadakinin şoförü kadın, öndekinin şoförü kadın, arkadaki erkek.
Bu da falan patlamış zaten. Bu he ne şey yaptı bu? Ne Mitsubishi?
Biri birine çarpınca üçü de arka arkaya yapıştırmış. Ortadaki kadın ağlıyor sanırım, arabadan çıkamıyor. Ha, çıktı. Yok, gayet bir şey yokmuş gibi.
Mitsubishi abi. Bir Honda iki Mitsubishi abi.
Bir Honda, iki Mitsubishi.
Evet abi.
Ay, şeyi de abi hepsi hepsi Japon o zaman bunlar arkadaş.
Honda Honda Fit. Ha, iki araba da aynı abi. Yok yok bu değişik ama bu, bu da Mitsubishi, bu da Mitsubishi.
Aynen.
Şu ortadaki tam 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 bir, bir
Ortadaki fena olmuş zaten. Hem önden hem arkadan gitmiş.
yani arkadan paramparça olmuş, bir cam patlamış.
Aynen. Hem önden hem arkadan gidince ondaki masraf daha fazla.
Evet abi. Şöyle bir traktör var mesela böyle. Honda arkadan girdi. Aradaki Mitsubishi bayağı bir gitti. Benim Honda da aynı bir şekilde.
Sevindiren tarafı can kaybı yok yani. Olan mal olsun abi. Mal bu, kazanılır. Can kaybı olmasın yeter. Biz böyle bir yerdeyiz şu anda. Motorumuz burada. Metin abi bu gidişle motora binmemeye tövbe ettirecek beni. Ben böyle dedikçe o daha da gaza basıyor, aksiyon yaratıyor kendi kendine ya.
Abi şu bayan sürdüğünden dolayı tamam mı abi?
Ee,
Birden durunca şaşırınca sağa sola şaşırınca buradan giriş var ya abi.
aynen şu yola gire hangisine gireyim derken şaşırırken duruyor.
Hangi gireyim diye şaşırıyor. Öbürü geçiyor.
O ona çarpıyor, o da ona çarpıyor.
Zaten şu iki adam birbirini takip ediyor. İkisi birbirini, bir ikisi aynıymış.
Onların ikisi de kadın.
Evet abi iki bayan.
Arkadaki şey bu arabayla bu öndekiyle bu arkadaki kadın.
Şu ikisi beraber gidiyor zaten.
Tabii.
Birbirini takip ediyorlarmış. Yanlış demiş ya. Şuradakine yazık olmuş ya. Ha benim Doblo da böyle aynı bu şekilde olmuş abicim.
Tabii canım.
Bundan bir diş az. Kötü çarpmış abi bak. Çok kadar hızlı çarpmış ki.
Tabii canım, geriye kaydırmış bir de.
Abi. Hadi gidelim abi. Herkese hayırlı işler, geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar, bugün de saati on bir buçuk yaptık. Allah'a şükür bir şekilde idare ediyoruz. Ama <laughs> baya baya yoruyor yani. Dün, yani dün demeyeyim de bugün sabah dörtte kalktım. Metin abinin oraya git, kahveleri yap. Ondan sonra satışa çık, saat bire kadar satış yap. Bir de geldim. Bir saat kadar, iki saat kadar dinlendim daha doğrusu. Banyo yap, dinlen falan. Sonra yeniden geri çıktım. İşte saat on bir buçuk oldu. Artık neredeyse yürüyecek halim kalmadı yani. Ama iyiyiz, güzeliz. Muhabbetimiz iyi, sohbetimiz iyi. Ben aslında evi geçtim. Tam e, video çekecektim. Arkadaşım aradı Paraçı'dan, onunla konuşurken evi geçtim. Şöyle dedim, biraz da video çekeyim de yarına e, video çıksın. Bugünkülerle birleştireceğim onu da. Durumlar böyle. Bugünkü yorumlarda hep e, köpek için, yani Maya için hep arkadaşlar yazmışlar ne kadar masraf yaptıysan gönderelim falan. Kesinlikle Maya için tek kuruş para istemiyorum. Ben onun karşılığını aldım yani. Allah yardım etti o konuda. Gerçekten yardım etti. Biraz böyle belimi doğrulttum. Arkadaşlar, yapılan iyiliğin karşılığında gerçekten iyilik görüyorsunuz. Ben buna inandım. Bugün hatta dayıyla, bizim Mustafa dayıyla kahve satıyorduk. Evsiz bir çocuk geldi. Ben fark ediyorsun zaten artık ki aylardır Brezilya'dasın. Parası yok. Dayı dedi, o dedi para vermez dedim. Vermezse vermesin, önemli değil. Ona verdim bedavaya. Bakın size yemin ediyorum daha beş dakika geçmedi ya. beş dakika geçmedi, üç beş tane daha sattık yani. O çocuk gelmeden önce satamıyorduk mesela. Ya şu anda size yalan söyleyecek değilim. Benim ee, sabah dörtten kalkıp öğlen bire kadar çalışmamın karşılığı on real oldu bugün. Yapamadık. Fazla iş yapamadık. Çünkü çok fazla kahve standları var ve insanlar alışkın olduğu yere gidiyor. Yani bir yerde sıra oluyorlar. Biz biraz ilerisinde dayıyla bekliyoruz. Gelip almıyorlar.
Yani burada aylarca kalsan, devamlı aynı yerde beklesen emin olun ki kim olursa olsun önünde sıra olur. Aynı yerde bekleyeceksin. Sizi görecekler yani orada. Benim daha bugün ikinci günüm. Allah bereket versin yine de. Evde boş durmaktan iyidir. Çünkü akşam beşe kadar hiçbir iş yapmıyorum. Allah'a şükür gene üç beş bir şeyler alıyoruz. Artık yola çıkmamıza son on beş gün kaldı. Hatta on beş günden bile azaldı. Yardım etmek isteyen, destek olmak isteyen arkadaşlarım var. Hatta e, iki tanesi oldu bile. Oldu. Hatta birkaç tane daha olmak isteyenler var. Onlarla da irtibata geçtim. Bunlar gerçek. Ben size bugüne kadar ne dedim? Hayatımda ne olursa hiç gizlemeden paylaşacağım diye. Şu anda da paylaşıyorum. İki kişiden destek aldım. Ve gelen destekleri de buna göre değerlendireceğim. Çünkü bu belli. Artık ben buradan kazandığım parayla yola çıkma imkanım yok. Yola çıkıp yolda artık satış yaparak benim gitmem gerekiyor. Hep bugüne kadar diyordum kendi emeklerimle çıkayım. Kendi çabamla çıkayım. Ama olmuyor yani. Ben bu konuda inat ettikçe iyice oğlumdan uzaklaşıyorum. Ne diyeyim ya? Bir şey de diyemiyorum. Tabii ki ben aldığım destekleri mesela bana Instagram'dan yazıyorlar, dekontunu atıyorlar. İki kişiden aldım bugüne kadar. Yalan değil. Ya bugüne kadar dediğim bu hafta içinde olan olanlar bunlar. Daha önce hiç kimseden tek kuruş para almadım. Bu hafta içinde karar verdim almaya. Aldım iki kişiden destek. Ya bunları söylemek çok kötü ama kimse de artık umurumda değil yani. O onu diyecek, bu bunu diyecek. Kimseyi dolandırmıyorum. Parasını çalmıyorum. Açık açık da söylüyorum. Bana Instagram'dan yazıp dekontunu gönderen herkese en kısa zamanda da borcumu öderim. Ama artık buradan gitmem gerekiyor yani. Sadece burada günümü kaybediyorum. Başka hiçbir şey yok. Sadece günümü kaybediyorum ya. Aç kalmıyorum, açıkta kalmıyorum. Bir şekilde idare ediyorum ama elimde artıda hiçbir şey yok.
Ve bu çok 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 sinir bozucu olmaya başladı artık. Herkes yazıyor Brezilya'dan ayrılma, en güzel ülke öyle böyle. Arkadaşlar ben de biliyorum Brezilya çok güzel. Çok güzel ama benim bir hedefim var, geldim geleli buraya. Onu da gerçekleştirmem gerekiyor. Belki zamanı gelince yeniden geri buraya geleceğim ama şu anda gitmem gerekiyor yani. Yapamıyorum. Olmuyor. Ben oğlum buraya getiremem. Çünkü benim yapamadığım bir şeyi o zaten yapamaz. Burada dil bilmedim mi? Hiçbir şey olmuyor. Hadi diyelim ki dili öğrendin, her şeyi öğrendin. Brezilyalı değilsin, buranın vatandaşı değilsin. Hadi biriyle sevgili oturumu yaptın, evlilik yaptın, ne olursa olsun sen yabancısın yani. Arkadaşlar bunlar gerçek. Bunları bilin. Yabancısın yani. Bu yabancılığı üstünden atman on beş sene. on beş seneden önce kimse ben orada çok iyi Portekizce biliyorum, benim orada karım var, sevgilim var hikayesine kapılmasın. O yabancılığı üstünden atman on beş sene. Benim de ne o kadar vaktim var. Neyse ben bugün fazla yoruldum da. O yorgunlukla da biraz çenem düştü. Arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun. Çok güzel yorumlar geliyor. Önceden kötü yorumlar da geliyordu. Siliyordum, ediyordum falan. Gerçekten son zamanlarda bunu hiç yapmıyorum. Çok güzel yorumlar geliyor. Herkes destek olmaya çalışıyor. Herkes güzel şeyler söylüyor. Bunlar çok güzel duygular ya. Bakıyorsun telefonuna, herkes hayır dua ediyor. Bundan güzeli var mı ya? Tekrar söylüyorum, ben hedefim belli. Nereye gideceğim belli. Kimseyi dolandırma derdinde değilim. Hırsızlık yapma derdinde değilim. Ahlaksızlık yapma derdinde değilim. Tek derdim gideyim şuraya bir düzen kurayım, oğlumu yanıma alayım. Başka da hiçbir derdim yok ya. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.